Bir genç Müslüman oldu. Sallallahu aleyhi ve sellem Efendimiz ona Tekâsür Suresini öğretti. Bu genci bir hanımla nikahlandırmayı Efendimiz şey yaptı. Delikanlı gitti baktı. Dedi ki bu dedi hanım dedi biraz varlıklı bir hanım dedi. Ben dedi ya Resulallah siz bana o gün verdiğiniz nimetlerden sorulacaksınız. Telkin ettiniz. Beni böyle bir varlıklı bir hanımla evlendireceksiniz dedi. Ben bunun hesabını ben nasıl veririm dedi. Efendimiz de dedi ki ona bir nasihatte bulundu. Bak dedi varlıklar içinde nasıl yaşayacak bir Müslüman? Onu anlattı. Yani Efendimiz varlıkta nasıl yaşayacak, darlıkta nasıl yaşayacak, nasıl ve her anda nasıl şükredilecek Cenab-ı Hakk'a. Yine bir delikanlı geldi. O dedi ki, ya Resulallah ben dedi rahatım dedi. Bak ayet sümmeli sünne yevmizin anin naim. Bana verilen bir nimet yok dedi. Bir dikili ağacım yok dedi. Bir evim, bir barkım yok dedi. Hiçbir şeyim yok benim dedi. Efendimiz dedi ki senin dedi gölgelendiğin bir ağaç var mı dedi. Bak o ağacı Allah senin için yarattı dedi. Sana bir nimet, ağaç yaratmayabilir dedi. Gölgelendiğin bir ağaç var mı dedi. İçtiğin bir tatlı su var mı dedi. Cenab-ı Hak vakasını buyurduğu gibi yağmuru gökten tuzlu olarak da gönderebilirdi, acı olarak da gönderebilirdi. Ayağına taktığın bir nalin var mı dedi. Sen de bunlardan sorulacaksın buyurdu. Velhasıl bizi Rabbimiz daima şükreden bir kul olmamız.